Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size gördüğüm en güzel Ben 10 modunu göstereceğim. Aşırı fazla şey var arkadaşlar. Omnitrix var. Bu arada buralar nasıl diyebilirsiniz. Xigor'dur biraz hatalı o yüzden. Bir sürü şey var zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Omnitrix var. Bundan fazlası var cidden. Ben ama unuttum. Metben falan yazmadım. Güvenin Omnitrix'i de var. 1.16.40'da çalışıyor arkadaşlar. Bu 1.16.40.02. Bu arada 1.16.40'a geçmedim. Öylesine yaptım. Yıllardır kullandığım bir moddu diye. Function ben yazdığımda gelecektir. Cidden bu modu bir yıla yakın falan kullanıyorum arkadaşlar 1.16.40'da. Aşırı güzel mod. Bu arada arkadaşlar bölümler yaptım. Yani klasik ben kullanımı falan boşuna izlemeyin. Yani istediğiniz kısmını izleyin diye yaptım. Function güven yazdığınızda güvenin eşyaları geliyor. Bakın giysimizde güvenin görünümü. Klasik Ben 10'e geçelim. Bir sürü uzaylı var arkadaşlar. 1.17'de çok az çalışıyor. Çok az uzaylı falan çalışıyor. O yüzden yıllardır kullandığım bir mod olduğu için 1.16.40.02'de kullandım. Elmas kafaya dönüştük. Bu arada arkadaşlar 1.16.40.02 açıklamada linkini bulabilirsiniz. Koyacağım. Büyük ihtimal koyacağım. Tamam, doğru söyledim. Bu şeyi aldığımızda böyle ilerleyince her yer elmas oluyor. Elmas üzerinde ilerliyoruz diyebiliriz. Bu da şey sanırım. Asa mıydı? Asa değil de sarmaşık falan ismi unuttum valla. Ama sevdiğim bir karakterdi. Klasikte olmaz olmaz zaten. Sarmaşıktı galiba. Dur unuttum ya. Omniverse'e geçtik. Görünüşümüz bu şekilde çok güzel görünüyoruz bence. Basa tutunca bunu uçuyorsunuz. Buna elini aldığınızda direkt ateş yapıyorsunuz. Buna tıklayınca ateş alıyorsunuz, yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu her yere ateş yapıyor bu arada. Haberiniz olsun. Magma Step diye bir şey var. Zıplayınca da galiba magma koyuyordu ama ben başaramadım. Yürüdüğünüz yerler magma oluyor direkt. Bu arada bunların sesi var. Dönüşme sesi falan çoğunun var ama sesi de sıfırladım ben. Yani ses kaydını şimdi alıyorum. Yeni alıyorum. Çünkü böyle çok daha güzel ses geliyor size. Hangisini dönüşeceğime karar veriyorum. Bu arada arkadaşlar kesinlikle en sevdiğiniz uzaylı yazmayı unutmayın. Omniverse'den, Classic'ten fark etmez. En sevdiğiniz uzaylı ve en sevdiğiniz karakteri yazmayı unutmayın. Yani güvenimi seviyorsunuz, neyi seviyorsunuz yazın. Atomic X'e dönüştük. Bu çok tehlikeli, haberiniz olsun. Her yeri patlatıyor. Yani bir evinizi patlattığınızda bana saymayın arkadaşlar. Orada şimdi kendimle alakalı bir reklam göstereceğim. Reklamlar.
Arkadaşlar videonun burasına kadar geldiyseniz önereceğim iki tane videoyu izlemeyi unutmayın. Son zamanlarda çektiğim çok güzel bir tane ejderha modu vardı. Bunu izlemeyi sakın unutmayın. Ben çok keyif aldım çekerken sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Zaten şu an koymuşumdur kapak fotoğrafını. Bir de 971 izlenen bir araba modumuz var. Cidden araba modu çok güzel, beğenenler çok. Bir de 10.000 yapalım arkadaşlar. 971'de kaldı. Teşekkür ederim. Bu arada artık bu video önemlerini hep göstermeyi tercih edeceğim arkadaşlar. Göstereceğim. Vallahi bu kimin dönüştüğümüzü bilmiyorum. Ben 10.000'de birine dönüştük de. Bilmiyorum valla. Bunu aldığımızda bir kalkan gibi bir şey oluyor. Bir sürü uzaylısı var. Filmde göstermeyen uzaylılar bile var arkadaşlar. Atomic X, bunu sevdiğim için aldım. Yeni her yeri falan patlatıyor. Atomic X'i kullanınca evinize dikkat edin, patlayabilir cidden. Olmayan bir şey dönüşmek istiyorum. Bunun ismi neydi lan? Bir dakika ya. Gölge Hayalet ve XR8 falan işte artık her neyse. Bu arada bunu canavarlarda kullandığınızda oluyor arkadaşlar. Canavarlar, hayvanlarda kullandığınızda bu mor şeyi oluyor. Şimşek hızla gölge hayalet bu arada hatırladım. Bu en iyi Omnitrix arkadaşlar. Filmde olmayan Ultimate'ler bile var bunda. Ultimate Armadillo falan var. Bakın Armadillo. Şimdi de Ultimate Armadillo olduk. Güçlerimiz falan da biraz arttı zaten. Ve bir gün Ultimate'ini biraz bir de yok zaten. Nedense yok bilmiyorum ama. Her yeri de kaplıyor kocaman olduğu için. Yani göremiyoruz 3 noktaya basınca. <clears throat> Ateş topu çok güzel, ona dönüşeceğim şimdi. Ateş topununki yanardağ gibi bir tane daha güç geliyor üstüne. Daha çok güç geliyor yani. Bu arada bunu kullanmanızı tavsiye etmem. Şu love şeyini ölüyorsunuz. Ben şu an öldüm mesela. Ben 23'e geçtik. Yine çok fazla şey var. Filmde gösterilmeyenler bile var diyebiliyorum. Burada arkadaşlar cidden Omnitrix'ler biraz fazla. Madman falan ben bunu unuttum. Function Madman falan yazınca çıkabilir. Ama kesin var arkadaşlar. 1.17'de denedim oldu. Uzaylılar olmadı arkadaşlar. O yüzden 1.16.40'a geçtim. Bunun elektrikli etkisini çok seviyorum. Mavi çok yakışmış. O yüzden onu kullandım. Bu da çok yakışmış cidden. Mavi yeşilden daha güzel olmuş. Güncellemeye mavi daha çok yakışmış. Bunu keyfiye aldım arkadaşlar. Keyfiyen aldım. Şimşek hızı. Ama güzel gözükmüyor değil. Güzel gözüküyor bence yine. Bir sürü uzaylı var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere filmde olmayanlar bile var. Bunun ismini unutmadım. Tek hücreydi. Evet, tek hücreye dönüştük. Şu Get Down'u kullanamadım. Uçmak mı ne bilmiyorum ama kullanamadım ben.
Tabi bu ben 23 daha farklı isimler koyuyor. Bu arada güvene geçtik. Yani o elektrikli yeti, evet elektrikli yeti diyordu sanırım. Daha farklı isimler söylüyor. Neyse. Bu pembe şeyimizde aldığımızda elmas kafanınki gibi yürüyoruz. Şu pes pembe şeyi aldığımızda bu değil, az önce aldığımız şey hayvanlara falan vuruyor. Buna çok pis zıplıyoruz arkadaşlar. Aşırı yükseğe zıplayabiliyoruz bununla. Güvenle birlikte. Tekrar güvene dönüştük. Videoya like, abone olmayı unutmayın. Önerdiğim iki videoyu da izleyin lütfen.